Evet sevgili kovalar, yükselen ve ay burcu kova olan değerli dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Eylül ayının ikinci yarısında sizlere neler bekliyor bunlara bakacağız. Hemen kehanet kartlarımı karıştırıyorum. 5 tane kehanet alacağım. Bu 5 kehaneti de tarotla yorumlayacağım arkadaşlar. Bakalım bakalım nasıl olacak. Şimdi arkadaşlar bu süreçte hayat bizleri çarpıcı gerçeklerle yüzleştirebilir. Öncelikle evrenden sizin hayrınıza olacak şeyleri talep ediyorum, istiyorum. Bu da size duam dileğim olsun. Arkadaşlar sizden bir isteğim daha var. Nedir? <laughs> Arkadaşlar yorumlar, beğeniler benim için çok önemli. Kanala abone olun lütfen. Bildirimleri açın. 1, 2, 3, 4, 5. Çünkü ben bu şekilde motive oluyorum ve daha iyi içerik üretmemi sağlıyor arkadaşlar. Şimdi tarotumuzu karıştıralım sevgili oğlaklar, pardon sevgili kovalar. Arkadaşlar yükselen ve ay burcu kova olan değerli takipçilerim, sizler için bu açılımı gerçekleştiriyorum. Bakalım bakalım neler söyleyecek kartlar bize. Önümüzdeki süreçte Eylül ayının 15'i ile 30'u arasında, yani Eylül'ün ikinci yarısında bizleri neler bekliyor hep beraber görmüş olacağız. Arkadaşlar ilk sırada seçenekler var. Önümüzde bir takım seçenekler olacağından bahsediyor kartlar. Hemen alalım bakalım neymiş. Arkadaşlar yeni başlangıç fırsatları, bir tane değil birden fazla. Arkadaşlar daha önce önümüze bir fırsat gelmiş ve bu fırsatı umursamamışız. Arkadaşlar daha önce şansı kaçırmışız. Böyle bir şeyden bahsediyor. Bununla ilgili daha önce belki kayıp yaşamışız, ayrılık yaşamışız. Bunlarla ilgili arkadaşlar önümüzde bir takım fırsatlar ve seçenekler olduğundan bahsediyor. Bu isterseniz bir iş olsun, isterseniz bir aşk olsun. Sizin daha önce kaybettiğiniz bu şeyle ilgili çok fazla takıntı enerjisinde olduğunuzdan bahsediyor arkadaşlar. Bu seçeneğe çok fazla takılmış olabilirsiniz. Bu şeye veya bu kişiye fazlaca odaklanıyor olabilirsiniz. O yüzden de sizin için gelen başka fırsatları görmüyor olabilirsiniz. Önünüzde sonsuz olasılıklar var arkadaşlar. Burada kazanç konumuna geçebilmeniz için başka harika seçeneklerin olduğunu görmeniz gerekiyor. Bak görmüyorsunuz. Neden? Çünkü buna takılı kalmışsınız. Arkadaşlar yeni başlangıçlar, riskli bile olsa yeni başlangıçlar yapma şansınız var. Diyorsanız ki ben nasıl yapayım? Ben yoruldum. Ben işte savaşacak gücüm yok. Arkadaşlar sizin için karar veriliyor. Siz hiç merak etmeyin. Sizin için karar veriliyor. Siz de karar vereceksiniz ve o kudrete sahip olacaksınız arkadaşlar. Bu sizin için geliyor arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Bakın yıkım yaşanmış. Ardından neler oluyor? Belki de bitirmeniz gereken ilişkiler vardır. Bu yıkımın ardından da hemen ne geliyor? Mutluluk geliyor. İlişki geliyor. Evlilik geliyor. Artık ne istiyorsanız o geliyor arkadaşlar. Geldim. İkinci sırada size ilahi portaldan ruhsal alemle bağlantı kurmaya Hazır olun. İlahi güçler hayatınızı dönüştürmeye yardımcı oluyor. Kartı geldi. Sevgili kovalar. Bakın ne diyor? Ne diyor? Bir bakalım size. Allah Allah. Arkadaşlar aşk hayatınızla ilgili sanki bir takım egolar, entrikalar, böyle şeyler söz konusuysa ya da aranızda engeller bulunan kişiler vesaire varsa bu kişilerle ilgili gizemli gizemli şeyler oluyormuş. Siz bir takım beklentiler içerisindeymişsiniz sanırım. Ne olacakmış? Bakın gördünüz, kutlama enerjisi. Mutlu olacaksınız arkadaşlar. Belki bu kişiler size mesaj atacak, egonuzu tatmin edecek, mutlu olacaksınız, bilmiyorum. Ama kovalar böyle şeylerle genelde ilgilenmezler. Değil mi? Kovalar gider, yakın arkadaşlarından sevgili yapar. <laughs> Arkadaşlar sanki böyle bir ilerleme süreci, sanki böyle bir hayatınızda hızla gelişecek bazı şeyler olacakmış. İlahi güçler çünkü sistemde size yardımcı olmaya gelmişler. Aşk hayatınızla ilgili eğer sevgilinizle aranızda yol mesafe farkları varsa, uzak bir yerdeyse bu kişiyle ilgili de bir takım gelişmeler yaşayacaksınız. Yakınlara gelecek. Örneğin sevgiliniz gemicidir arkadaşlar. Gemide çalışıyordur. Sonra siz de nedir? Otelde çalışıyorsunuzdur. İşte sushi şefisinizdir. Yemek yapıyorsunuzdur falan. Nedir? Bu kişiyle görüşemiyorsunuzdur. Uzak olduğu için de aranızda böyle ego, hafiften engel durumları. Bakın böyle engelleri de nasıl bir şekilde kırptık, işin içine soktuk. Arkadaşlar bu kişiyle ilgili, bu kişinin işiyle ilgili veya sizin durumunuzla ilgili istediğiniz şekilde, sizin hak ettiğiniz ve istediğiniz şekilde, yani gözünüzün olduğu şekilde gelişmeler yaşanacak diyor. Mutlu olacaksınız diyor yani kısaca. Arkadaşlar 3. sıraya geçtim. Sevgili kovalar, bakalım ne diyor? Cevap bulacaksın. Ne cevabı bulacağım? Haksızlıklar, adaletsizlikler vesaire. Ah, zorla yerinden edilmek, bir yerlere gitmek zorunda kalmak vesaire gibi düşünebiliriz. Arkadaşlar bir pozisyondaydınız ve bu pozisyondan sizi başka bir pozisyona transfer ettiler vesaire. Hakkınızı yediler gibi şeyler. Ya da işte sizin hakkınız olan bir konumda bir pozisyona işte sırf birilerinin yeğeni diye birilerini geçirdiler. Böyle bir şey oldu ve bununla ilgili kadersel süreç işliyor. Ne olacak? Bu durum ve bu kişi hakkında kafanız karıştıysa hep böyle mi olacak vesaire ya da işte böyle mi ilerleniyor, ben buradan gideyim mi, terk edip gideyim mi buraları falan diyorsanız ne olacak arkadaşlar? Hakkınızı alacaksınız. Aradığınız cevabı bulacaksınız. Arkadaşlar bak ne diyor size? Yıldız kartı. Hem dileklerinizi isteklerinize kavuşacaksınız hem de ne diyor size? Büyük bir şifalanma geliyor diyor arkadaşlar. Burası çok güzel kapattı arkadaşlar. Yani aradığınız şeylerde <laughs> bu kişi, isterseniz bir kişiyle ilgili olsun, isterseniz bir durumla ilgili olsun, cevabı bulacaksınız arkadaşlar. Merak ettiğiniz şeyler nelerse size haksızlık yapılmış olabilir. İçerisinde adalet teması olması önemli. Bunun dışında her şey uyuyor arkadaşlar. Düşünebilirsiniz. Kendinizle ilgili olarak bulabilirsiniz arkadaşlar. Sorularınızı yorumlara yazarsanız da ben de cevaplandırabilirim. Arkadaşlar burada ne anlatıyor bize? Hazine. Arkadaşlar bir hazineden bahsediyor. Beklenmedik anda Bir şans sizinle olacakmış ve her şeye sahip olduğunuzu hissedecekmişsiniz. Çok hayırlı bir zamandaymışsınız. Ne diyor? Bakın önünüzü göremediğiniz, ondan sonra geceleri uyuyamadığınız, böyle uykusuz uykusuz çok düşünceler içerisinde olduğunuz konularla ilgili mucizevi diyebileceğiniz bir şey, gelişme yaşanacak diyor arkadaşlar. Kararsız kaldığınız, ikilemlerde olduğunuz, aman başarısız mı oldum, ben yapamadım mı, bir ilişkiyi bile yürütemedim ya da işte bir ortaklığı bile yürütemedim, burada benim hakkımı yiyorlar, ne oluyor dediğiniz şeylerle ilgili arkadaşlar tamamlanma yaşanacak. Bakın burada şeytan geldi. Hemen şeytan üstüne bir kart alacağım. Ne diyor? Şeytan. Arkadaşlar karar veremediğiniz işte karar konusunda, yani kararsızlık konusunda çok takıntı yapıyorsanız, çok fazla ikileme düşüyorsanız bununla ilgili gelişme yaşayacağınızdan bahsediyor. Ek olarak bakalım bir. Kötü kötü gidiyor bakalım arkadaşlar ne diyor. Çok sıkıntılar içerisinde, aman aldatıldım mı, ne oldu? Bunlarla ilgili sanırım aydınlanma mı yaşayacaksınız çabanızla beraber? Ne oluyor arkadaşlar? Bir tane daha alacağım son olarak. He. Arkadaşlar insanlara değerinizi gösterememişsiniz. Sizin değerinizi görmemişler. Yani çalıştım, çabaladım, dürüstçe her şeyimi yaptım. Ama hiçbir şekilde bunlar benim hiçbir şeyimi görmediler. İlişki için olsun veya iş yeriniz için olsun, düşünün bunları arkadaşlar. Ben çalıştım, çabaladım. Her şeyim böyle istediğim şekilde olsun istedim ama bunlar görmediler. Beni sürekli dertler içinde böyle boğdular beni, sıktılar beni. Ben düşündüm düşündüm, işin içinden çıkamadım dediğiniz noktalarda arkadaşlar çabalarınızın karşılığını alacaksınız. Değer göreceksiniz. Sizin o gözünüzdeki pozisyon veya gözünüzdeki ilişki durumu neyse, mesela gözünüzdeki maddiyat durumu da neyse, bunlarla ilgili karşılıklar alacaksınız. Sizi hiç beklemediğiniz anda bu hazine gelecek, bulacak diyor arkadaşlar. Yani 15-30 Eylül arasında hazır olun. Arkadaşlar hazine gelirse IBAN'ımı gönderebilirim. Arkadaşlar devam ediyorum. Doğurganlık, yeni projelere başlamak, aşık olmak, iş değiştirmek, yeni ve bereketli bir hayata geçmek için mükemmel bir zaman diyor. Bakın boyut değiştiren bir başlangıç kapısı bizi bekliyor. Bak burada kapı var. Kapının ardında başka bir boyut var. Şu an buradasın, oraya geçeceksin. Böyle bir şeyden bahsediyor arkadaşlar. Bu başlangıç somut ve gerçek bir başlangıç arkadaşlar. Uzun süreli olabilecek bir başlangıç ve gerçekten maddi olabilecek. Yani maddi deyince illa para anlaşılmasın. Gerçek, somut bir şeyden bahsediyoruz arkadaşlar. Böyle bir şey olacak. Yani ilişki ise adı konulmuş. Anladınız mı? Hani öyle bugünlerde şey deniyor ya işte Flört vesaire. Öyle değil arkadaşlar. Hani tam olarak net bir şeyden bahsediyorum. Arkadaşlar siz bu konuyla ilgili çok fazla acı çekmiş olabilirsiniz. Ne yapacağınızı, ne yöne gideceğinizi bilememiş olabilirsiniz. Kararsızlıklar içinde kalmış olabilirsiniz. Belki sırtınızdan vuruldunuz. Belki öyle hissettiniz. Ya dediniz ki bu kadar sırtımda acıyla, yükle ben bunu yaşayamıyorum. Ben buna devam edemiyorum. Ben bir şeyler istiyorum artık dediniz ve sizi Yaradan duydu. Ne yaptı size? Bunu gönderdi. Arkadaşlar kafanızın karmaşık olduğu bütün konularla ilgili bakın ne oluyor? Allah'ın sopası yok ki gökten indirsin kartıyla beraber geliyor arkadaşlar. Yukarıdan size iletişimler yağıyor. Hepsi geliyor arkadaşlar. Bak burada da geliyor. İletişimler geliyor. Ne olacak peki? Siz bu sefer ne olacaksınız? Yapan eden değil, yaptıran ettiren olacaksınız arkadaşlar. Sevgili kovalar. Diyeceksiniz ki yap. Yap madem seviyorsun, al bana değerli hissettir. Onlar da diyecekler ki geleceğiz, değerli hissettireceğiz, seni seviyoruz. Mesela bu bir iş olsun. İş için de aynı şekilde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bu bir aşk olsun. Aynı şekilde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani <clears throat> doğurgan bir dönem geliyor. Sizin için bereketli bir dönem geliyor. Bu dönemde zenginliğin kapılarını aralıyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten yani bir eliniz yağda bir eliniz balda derler ya, o şekilde bir dönem sizi bekliyor. Umarım bunu çarçur etmezsiniz. Umarım bunu güzel değerlendirirsiniz sevgili kovalar. Gerçi kovaların ekonomileri iyidir. Ben öyle bilirim. Bakalım gerçekten bak doğurganlık kartının üstünde doğurganlık imparatoriçe. İnanılmaz. Yani arkadaşlar burada çok güçlü bir etki yatıyor. Bakalım göreceğiz. Muhtemelen 15'ten itibaren bence bana kalırsa 18'inde böyle bir şey gerçekleşir arkadaşlar diyorum. Arkadaşlar sizler için en büyük dileklerimi <laughs> evrenden alacağınız tüm dileklerinizin sizin hayrınıza olması şeklinde iletiyorum, temenni ediyorum. Arkadaşlar sizden bir dileğim de var. O da şudur. Kanalıma abone olun, bildirimleri açın, yorumlarda buluşalım vesaire arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir de işte bu hazine gelirse şeyi unutmayın. İBAN'ımı göndereyim arkadaşlar. Okey. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.